Aslında çalışıyorum. Gece nöbetten çıktım. Sabah geldim. Yatarken sabah saat yedi sıralarında bir ses geldi. Pat, küt falan pat diye bir ses, sandalye sesi, masa sesi geldi. O anda da ben yani bir şey yapılıyor diye, tamir yapılıyor diye yukarı çıkmadım. Komşular geliyor, yukarı gidiyor, kapı kırıyorlar. İçeride çocuk gelince tam e, kapının arasına gelince orada düşüyor, çıkamıyor dışarıya. Ya hemen orada yığılıyor. Sonra polis geliyor, ambulans geliyor. Elektrik sobası kullanıyor. Doğalgaz, şu anda doğalgaz şey kullanıyor, doğalgaz var ama imkan olmadığı için açtıramamıştır. Normalde soba kullanıyor. Doğalgaz şey, elektrik sobası kullanıyor. Son dumanda zehirlendi. Evet.